Keyifli Sofram mutfağına hoş geldiniz. Ben Çizel Pezük. Bugün size Lübnan mutfağından güzel bir salata tarifim var. Salatamızın adı tabule, duymuşsunuzdur belki. Bulgurla yapılan güzel bir salata. Öncelikle tabii malzemeleri sayayım size. Şöyle bir çay bardağına yakın ince bulgurum var. Taze soğan, salatalık, domates, kapya biber kullanacağım. Nane, maydanoz ve dereotu. Ben bir de içine kendimin kattığı rokayı kullanmak istiyorum. Hadi hep birlikte salatamıza başlayalım. Öncelikle işe bulguru ıslatmakla başlıyoruz. Üzerine biraz geçecek kadar su ekliyorum. Kapağını kapatıp kenara on beş dakika dinlenmeye alacağım. Sebzeleri doğramaya başlayabilirim. İşte soğanları doğramakla başlıyorum. Doğrayacağım. Soğanları doğradım. Şimdi salata kaseme alıyorum. Nane, dereotu ve maydanozum var. Onları da şöyle çok ince şekilde ezmeden doğramak istiyorum. Yeşilliği çok, bulguru az bir salata diyebiliriz. Diyet yapanlar için güzel bir alternatif. Şöyle iyice doğradım. Kaseme alıyorum. Minik minik doğrayacağım. Evet, salatalıklar da ince ince doğrandı. Şimdi rokayı doğramak istiyorum. Şöyle bol yeşillikli bir salata olsun istedim. Domates de doğramak istiyorum. Minik minik doğruyorum. Onu da aktardım. Biberlerim var. Minik minik doğramak istiyorum. Bu da evde vardı, o yüzden kullanıyorum. Bulgurumuz on beş dakika dinlenecek. Son beş dakikası. Şimdi bunu da ekliyorum. Ve tüm malzemeyi birleştirme işine geçiyoruz. Bulgurumuz hazır. Şimdi bulgura biraz tuz ilave edeceğim. Limon suyu. Tam bir bardak değildi. Ve görüyorsunuz ne kadar çok oldu. Şimdi bunu yeşilliklerin üzerine döküyorum. Karabiber ve pul biber ilave etmek istiyorum. Zeytinyağımız. Yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı alabilir. Şöyle karıştıracağım. Bol yeşillikli, renkli, lezzetli, güzel bir salata. Oldukça renkli, güzel, iştah açıcı bir salata. Şimdi servise geçelim.
Limonunu ve şöyle salatalık turşularıyla süslemek istiyorum. Nar ekşisini de gezdirip servise alıyorum. Evet. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Vallahi ağzım sulandı. Çok güzel bir salata oldu. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.